Poyraz'ım bekle.
Evet, Poyraz'la babası araba yıkamaya geldi. Hadi yıka annem. Ay köpük geliyor Poyraz. Su gel. Ay nasıl güzel yıkıyorsun sen Poyraz ya. Oo. Ay ay köpük oldu. Köpük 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 köpük.
Bırak onu. Gel.
Her yer köpük oldu.
Gel gel.
Her yer köpük oldu Poyraz. Ne güzel köpük yaptın annem sen arabayı ya. Ya. Poyraz, Poyraz, Poyraz. Yanıma gel anneciğim. Tamam, kabloya dikkat et ama. Kabloya dikkat et. Poyraz, arabamız yıkanıyor.
Gel.
Şöyle geç. Şöyle geç. Bak bak nasıl yıkanıyor Poyraz. Baba baba tutturacak sana.
Gel gel. Gel.
Koş.
Gel.
Koş koş koş.
Gel. Tut. Gel.
Oo süper Poyraz. Köpük geldi. Her yer köpük oldu. Poyraz, Poyraz, Poyraz. Poyraz.
<laughs> Saçın başın her tarafın var köpük oldu. Dur bekle, bekleyecek.
Bekle bekle. Baban şimdi su açacak, tamam mı?
Hayır şimdi değil.
Şimdi değil mi? Şimdi arabayı biraz bekleyecek, tamam mı, köpükle birlikte? Gel. Gel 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 gel. Şimdi birazcık bekliyoruz, tamam mı?
Şimdi bekliyoruz Poyraz.
Poyraz çok kötü oldum. Her yerim köpük oldu. Evet, arabaya su tutuyoruz artık. Araba yıkanıyor değil mi aşkım? Gel. Gel sen de gel. Evet. Oo nasıl ses var Poyraz? Çok gürültülü değil mi aşkım?
Oğlum sana vereceğim, bekle.
Bekle dur baba ver. Oo çok güzel.